Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün zeytinyağlı yaprak sarması yapıyorum. Öncelikle yapraklarımız salamura yaprak olduğu için e, tuzunun çıkması için ılık suda böyle yarım saat boyunca bekleteceğim. Ara ara suyunu değiştirebilirsiniz. dört adet soğanımızı yemeklik doğrayalım ve bir çay bardağı kadar üzerine zeytinyağı ekleyelim. Soğan ve zeytinyağı fazla olunca dolmanız aşırı lezzetli olacaktır. Yapraklarımızın suyunu iki kere değiştirdim ve şu kök kısımlarını kopardım ve tadına baktım tuzunun gidip gitmediğini anlamak için ve gayet güzel yerinde tadı. Yapraklarımız yeterince kavruldu. bir buçuk su bardağı pirinç, bir tatlı kaşığı karabiber ve iki tatlı kaşığı nane ekliyoruz ve hepsini karıştırıyoruz bütün malzemeleri. Malzemeler karıştı. Yarım çay bardağından birazcık fazla su ekliyoruz ve e, diriliği, pirinçlerimizin diriliği ölünceye kadar pişiriyoruz. Dolmalarımızın içi hazır. Bir tatlı kaşığı kadar içimizden alalım. Ben zeytinyağlı dolmalarda iri iri seviyorum. O yüzden bir tatlı kaşığı kadar yeterli gelecektir. Ve artık sarmaya başlayabiliriz. Dolmalarımızı artık sardık. Üzerine bir çay bardağı kadar su ekliyoruz. Ve ben ekşiliğini çok sevdiğim için limon ekliyorum. Dilimlenmiş limon ekliyoruz. Ve dolmalarımızın üzerine biraz daha zeytinyağı ekliyoruz. Dolmalarımızın şişip kabarmaması için üzerine böyle bir ağırlık koyuyoruz. Ve artık kırk dakika boyunca kısık ateşte pişirebiliriz. Evet arkadaşlar, dolmalarımız pişti. Bir gün boyunca dinlendi. Artık servise hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun.